Görünüyorsun.
Bu ufak bızala onun mu?
Hangi bak bu?
Şuraya da ufak bızala geliyor.
Kime? Önder'in de.
Bilmiyorum ben.
Alabula.
Tosundan, tosun ama.
Ha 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 ha, Önder'in.
Ona Önder'in, Önder'in.
Önder'in.
O benim konuştuğum adam yukarıda.
Önder'in.
Öyle tosun salınır mı ya? Öyle tosun salınmaz ki.
O kış günü saman vermez. O sokakta baka. Onun kurbanlıkları şimdi hep geziyor.
Ya tamam da şimdi hep tosunları var onun. Mesela ufağı da var, büyüğü de var.
Baba ha ha.
Arabadan kaçıyorlar.
Ha ha. Onu. Onları öyle toplaya Kurban Bayramı'ndan sonra, ama birer yaşta toplaya seneye kurban ediyor onları. Onlar hep kurbanlık seneye.
Yok yok, birer yaşında yok. Bir tane mi iki tane mi ne var?
Ha, biliyorum ben.
Ufak hep senin bızala gibi olan da var.
Ha, ha, ha.
Ben acaba dedim bir yerden mi kaçtılar bunlar dedim. Bu onca tosun salınmaz dedim.
Yok, yok. Önder'in, Önder. Önder. Onu önce buraya götürüyordu. Benden parpar yiyince gari götüremiyor buraya.